Hayır.
Ah. Starscream'in intikamını almadım ama alacağım.
Megatron.
Seni bayılttım. Tekrar bayıltabilirim. Uzak dur.
Öyle bir şey yapamayacaksın. Çünkü seni öldüreceğim. Bak tutabiliyorum, güçlendim. Ha.
Crowbar koşuyorsa benim koşmama gerek yok.
Ha, o zaman benim de koşmama gerek yok. Hayır, sırtım yanıyor. Ah. Hayır.
Optimus neymiş be? Megatron iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın abi? Çay kahve ister misin? Arkana bak Crowbar.
Ah!
Ah, Megatron!
Aa, ben boşta kaldım. Aa, yanıyorum. Meğersem boşta kalmamışım, yanıyorum.
Yan yan, güçlenirsin.